Bir başka soru tipi de şu. Soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir diye sorulursa veya sorunun cevabı hangi ögedir diye sorulursa. Hemen basit bir örnek verelim buna da. Sizi buraya kim getirdi? Bir de ne zaman gideceğiz? Arkadaşlar iki tane soru sözü var burada. Kim? En pratik yol şu bu tip sorularda. Soru cümlesine her sözcüğü karşılayacak biçimde bir cevap cümlesi yazarsınız altına. Kesin çözüm budur bakın. Kısa bir cevap vermeye çalışmayın. Mesela sizi buraya kim getirdi sorusunun yanıtı o olmamalı. Her sözcüğün altına bir şey getirmeniz lazım. Bizi buraya o veya Ahmet getirdi. Buna bakalım. Ne zaman gideceğiz? Yarın gideceğiz. Bakın. Soru sözcüğünün yerine gelen sözcük cümlenin hangi ögesi ise soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Bizi buraya Ahmet getirdi. Getiren kim? Ahmet. O zaman burada özneyi buldurmaya yöneliktir. Ne zaman gideceğiz? Yarın gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Ne zaman? Yarın. Burada ne? Zarf tümleci. Anladık mı mantığı? Soru sözcüğünün yerine gelen öge, cümlenin hangi ögesi ise soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Bazen hiçbir öge gelmez. Cümlede edat var mı diye bakarsınız. Mi edatı soru anlamı verebilir. O zaman da ne diyeceğiz? Yani şöyle bir örnek versek. Mesela beni tanıyor musunuz?
Cevap verelim.
Seni tanıyoruz.
Seni tanıyoruz. Bakın bunun yerine bu, bunun yerine bu geldi. Edatın yerine hiçbir şey gelmedi. O zaman neyi bulurur?
Yüklemi mi?
Yüklemi buldurur. Evet. Cevap neydi? Tanıyor musunuz? Tanıyoruz. Yüklemi buldurur. Anlatabildim mi?
Evet.
Bu da bitti.